Halbuki altınla ipeği kaldırdı, gösterdi, ne buyurdu? Ümmetimin erkeklerine bunlar inne hazeyni haramun ala zükûri ümmeti ve hillun li inâsihim. Dişilerine helaldir, erkeklerine haramdır dedi, değil mi? Şimdi ona bakarsan Kur'an'da bunu bulamayınca peruk takmak da Kur'an'da bulamaz. Anladın mı? Dövme yaptırmayı da bulamaz. E, heykel yapmayı da bulamaz. Bütün haramlar ne oldu? Diyor ki Kur'an'da olmasa günah olmaz. Benim de aklıma geldi. Deyusluk da Kur'an'da yok. Pezeveklik de yok. E sana göre o zaman bunlar da günah değil. E ben öyle demek istemedim. Ne demek istiyorsun? Kur'an'da olmayan günah değil. Ne demek ya? At, çıkarsın sokağa karıyı satsın o zaman adam. Kur'an'da böyle bir ayet yok. <laughs> Allah Allah! Ya ne saçma adamlar bunlar. Zıvana ya. Siz Kur'an neyse hadis odur. Hadisi Kur'an'dan ayıran, peygamberi Allah'tan ayıran gibidir. Peygamberi Allah'tan ayıran mel'undur. Ve kafirdir. Millet bunları dinliyor. Ya Rabbel alem. Ne edeceğiz? Onun için efendim günah var. Hadislerde de var ama ben size ne diyorum? Erkek altın takarsa günahtır. Ama gitti zümrüt taktı. Yüzük. Caizdir. Benim süslerimi kim yasak etti diyor. E, yakut taktı. Safir taşı kurulu. Yüzüğün taşını safir yapmış. Caiz bir şey. Bunda bir şey yok. Kim süsleri, benim yarattığım süsleri kim haram etmiş? وَالطَّيِّبَاتْ مِنَ rizk. Lezzetli rızıkları, lezzetli. Baklava, börek. Caiz, ne var? Kuzu çevir. Kimine o lezzetli gelir, kimine o lezzetli. Helal olsun. Aldığın para da helal olsun. Kazandığın para da helal olsun. Aldığın şey de helal olsun. Bir şey yok. Bunlar israf sayılmaz. Ne diyor ee, hadis-i şerifte? La hayra fis-seraf ve la seraf fil hayr. İsrafta hayır yok, hayırda da israf yok. Hayırda israf yok. Yani yardım ettin, fazla ettin. Efendim, hanımlar istemez böyle. Niye ona buna yediriyorsun bizim paramızı falan? Sen boş ver onlara. Sen onları da yedirip içiriyorsan fakir fukarayı da yedir içir. Ee, çoğu kadınlara sorsan kocasının fakirlere yardım etmesini istemez. Der ki onu da bana ver, sadakadır. Onu da bana ver, onu da bana ver. En iyi sadaka bana ver. Öyle olur mu ya? E fukara komşu aç. Ondan sonra e, e, efendim fakir gelmiş dükkana, bir şey istiyor. E, verirsin.
E, biraz da fazla versen, çok versen e, zarar var mı? Yok. Ne diyor? İsrafta hayır yok, hayırda israf yok. Yani hayır yaparsan o ne kadar yaparsan israf olmaz. Ama şu da var. Ve lâ tec'al yedeke mağlûleten ilâ unukike İsra suresi. Habibim elini boynuna bukağılı tasmalı gibi yapma. Yani ne sıkma, cimrilik yapma. Ve lâ tebsuthâ kullel basti. Hepten de böyle açma. Fetek'ude melûmen mehsûrâ. Sonra çoluk çocuk bir şey ister. Efendim e, sen de veremeyince üzülürsün. Kendi kendini de tenkit edersin. Ya ben ne adamım. Gelenlerin hepsini verdim sağa sola. Şimdi çocuk ekmek istiyor, aç kaldı, ağlıyor. O zaman da pişman olursun. Onun için çok sıkma, çok da açma. Ne yapacak benim dostlarım kimdir? Harcamalarda haddi aşmazlar, elem yekturu, çok da kısmazlar. Ve kâne beyne zâlike, bu ikisinin arasında kavama, onların harcamaları efendim dengeli olur, ölçülü olur. Hakkı çiğnemezler. Fakirlerin hakkını, hanımın hakkı var, komşunun hakkı var, çocuğun hakkı var. Efendim zekatta fakirlerin hakkı var. Senin malındır ama fakirin hakkı var. Zekat, zekat onundur. Fitre hakkı var. Efendim, neyse. İşte kurban vacipse sana hakkı var. Para harcayacaksın oraya. Hakkını engellemeyecek. Ama efendim e, saçıp savurup da e, cömertlik hududunu aşıp, cömertliğin de nesi var bir? Sınırı var. Ama cömertlik sınırını aşmak ne demek? Kendini aç bırakmak demek. E ondan sonra dileneceksin başka tarafta. Biraz da bana da benziyor. Ali Akyazıcı vardı, Allah rahmet etsin. Yeni Bosna'daki camiyi yapan Hacı abi. Öyle derdi. Halbuki o da çok, çok verirdi. Hayırlar da çok vardı. Be, bana da derdi yani. Herhalde bana mı işittirirdi? Ne derdi? Yahu derdi, yeni camide dileniyoruz, Fatih Camii'de dağıtıyoruz derdi. <laughs> Yani milletten efendim ihtiyaç var, şu var var, aldığımız zaman da stok da etmeyiz. Bu sefer de dağıtıyoruz. Gelen gidene, fakire, şuna buna. Ondan sonra bir daha geliyor. Kaçıyoruz elimizi havaya. Yani mesela dengeli verilse, yani birine bin lira vereceğine yüz liradan on kişiye versen e yani hem on kişi memnun olur. Ama bazen birine yüklenip işte ona bir yardım yapalım, tamam. Öbürü gelmiş, onu kovuyorsun kapıdan. O da dengesizlik olur. O da dengesizlik olur. Onun için insan biraz da kenarında bulundurup e, sene içinde diğer fakirlere de e, ihtiyaç sahibi gelen giden olursa boş çevirmeyeyim diye de hareket etmesi lazım ama biz de öyle kenara bir şey koyduk mu yine kendi yer onu tabii. Bir de o da var da. Fakir gelecek diye bekleyene kadar yer onu.
Ondan sonra niyetini bozar. Onu da bozmamak lazım. Allah ile anlaştınsa bu zekattır, ay belli. İçeride tutmamak lazım. Kenarda ayırmak lazım. Fakirin parasını çalıştırmamak lazım. Sadaka da olursa ben şu kadar sadaka vereceğim. E, bunu içinden geçirdiğin zaman, bunun niyetine girdiğin zaman, Allah'a karşı bir vaatta, sözde bulunduğun zaman tamam, adak gibi olmaz. Hani adak yaptım demedikten sonra e, olmaz. E, zekat gibi de değil, farz değil, vacip değil. Sadaka nafiledir. Nafiledir ama Allah'la aranda bir sözleşme gibi. Bazı oluyor ki ben şunu yapacağım. E, tamam, adak değil, şart koşmuyorsun ama yaparım diye niyetleniyorsun. E sonra onu bozmamak lazım. Onu parayı da kenarda tutmak lazım. Belki bir muhtaç ehli gelirse, vermek için de olsa, yine de sonra insan e, harcadığı vakitte o söz verdiği meblağı e, geri bir daha bir, vermek zor geliyor. Onun için bunu ben Allah'a diye ayırdım. Madem efendim bunu fakirlere vereceğim. Böylece dengeli hareket ederler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ashabından bahsediyor. Yani bu ayet-i kerime kimden bahsediyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabesinden bahsediyor. İsraf neymiş? Günahlara yapılan harcamalar. Sıkmak, kısmak neymiş? Allah'ın hakkını tutmak. Mesela bir adam e, zekatını tam veriyorsa, tam ama veriyorsa, ama kendi az yiyorsa, az içiyorsa, yemiyorsa falan, buna cimri denir mi? Denmez. Zekatı veren cimrilikten kurtulmuştur. Zekatının hesabını tam yapıp verene cimri denmez. Az yiyor, az içiyor, o başka iş. Yani bu, burada Allah'ın taatine, Allah'ın Celle Celaluhu haklarına riayet ediyorsa, Allah'ın hakkı nedir malda? Zekattır. Fitredir. Oruç tutamazsa falan fidyedir. Değil mi? Kurbandır. Bunlar Allah'ın hakkı olan durumlar. E bunları yapan adama da e, çok e, cimridir, şudur budur dememek lazım. Şimdi Resulullah'ın sahibi sallallahu aleyhi ve sellem yemek yerler miydi? Yerlerdi. Fakat zevklenmek isterler miydi? İstemezler. Yemeğin için yiyor. Bedenime kuvvet olsun, belimi dik tutsun, namazda, ayakta, kıyamda durabileyim. Bir de kafirlerle cihada, müşriklere karşı e, harp safında ayakta dikine durabileyim diye. İşte niyet bu olacak. Yemek, elbise giyerlerdi. Giyerlerdi ama e, süslü olsun, güzel olsun da millete hava atayım. Böyle bir niyetleri olur muydu? Olmaz.
Kalpleri tek kalp gibi. Yani cennet ehlinin kalbi, kulûbum kalbun vahid. Cennette ne kadar milyar insan girecek Allah bilir. Hepsinin kalbi ne düşünüyor? Aynı şey. Şimdi dünyada çift çarşısı. Şu kadar adamın hiçbiri bir öbürü gibi düşünmez. Hepsi bir farklı. Ama bu, bunun milyarlarca katı. Cennet ehli tek kalp. Sahabe-i kiram tek kalp gibiydi. Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmaîn. Büyük insanlar. Evet. Onlar süs için elbise giymezler. Avretimi örtmek. Değil mi? E güzel giyinmezlerdi demek değil ha. Güzel de giyinenler olurdu. Fakiri vardı, zengini vardı. Güzel giyinen de olurdu. Efendim. Ama maksadı ne değil? Onu hakir göreyim de efendim e, on, olmayanları e, karşı hava atayım. Bu çok tehlikeli bir şey. Tilke dârul âhiretu nec'aluhâ lillezîne lâ yuridûne ulûven fil ardı ve lâ fesâdâ. Biz ahiret yurdunu kime tahsis ettik? Yeryüzünde yükseklik taslamayanlara demiyor, istemeyenlere diyor. Yani bir adam hava atmasa, yükseklik taslamasa da içinden geçirse bile cennet yok diyor. Bu ne acayip zor bir ayettir. Çok zor bir ayettir. Yükseklik taslamayı istemeyecek, arzulamayacak. Güzel elbise giyer, hava atmak için değil. İyi yemek yese, milleti efendim e, millete karşı e, bir böbürlenmek için değil. Ama şimdi maalesef arabasıyla hava atıyor, cep telefonuyla hava atıyor, ayakkabısıyla hava atıyor. Bilmem, her her tarafı milletin hava olmuş. Yani o beni beğensin, bu beni bir şöyle efendim şey yapsın. Veyahut da ona gidiyor. Efendim sende bu var mı? Yok falan. Adama be hakaret eder. Yani hareketleriyle, tavırlarıyla. Bunlar israf.